İyi akşamlar arkadaşlar. Hepimizin heyecanla beklediği Emniyet Genel Müdürlüğü Polis Akademisi Başkanlığı'ndan 2022'ye birinci dönem Çarşı ve Mahalle Bekçiliği Aday Başvuru Seçme ve Değerlendirme Sınavı Kılavuzu yayınlandı. Bu kılavuzu okumadan arkadaşlar kesinlikle başvuru işlemi yapmayınız. Bakın kılavuzun en başında da çok önemli olarak kırmızı harflerle yazmışlar. Bakın tüm adayların bu kılavuzu dikkatli bir şekilde okumaları ve belirtilen açıklamalara göre hareket etmeleri adayların yararına olacaktır. Ben ana temaları tek tek şimdi bilgilendireceğim. Ama bunun dışında da lütfen bu kılavuzu açıklamalara ve yorumlara atacağım linkini açıp okuyarak müracaatlarınızı yapın. Şimdi bakın kılavuzda neler diyor? 3250 erkek aday asıl olarak alınacaktır diyor. 2022 birinci dönem çarşı ve mahalle bekçiliğine en az lise ve denge okul mezunu, en az. Ön lisans, lisans böyle bir sınırlama getirilmemiş ama en az lise ve denge okul mezunu olmanız gerekiyor ve 3250 erkek aday asil olarak alınacaktır diyor. Bu kılavuz İçişleri Bakanlığı tarafından çarşı ve mahalle bekçiliğine başvuru, seçme, değerlendirme ve sınav esasları içermekte olup ayrıca basın ve dağıtımı yapılmayacaktır. 2022 birinci dönem olarak çarşı ve mahalle bekçiliğine alınacak adayların başvuru, seçme ve değerlendirme sınavları Çarşı ve Mahalle Bekçiliğine Giriş Yönetmeliği ve Emniyet Teşkilatı Sağlık Şartları Yönetmeliği kapsamında hazırlanmıştır. Şimdi nedir arkadaşlar? Bakın. 2022'ye birinci dönem olarak çarşı ve mahalle bekçiliğine alınacak adaylar için hazırlanan bu kılavuzda belirtilen şartlarda herhangi bir değişiklik olması durumunda değişikliğe ilişkin hususlar İçişleri Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Polis Akademisi Başkanlığı veya il valiliklerinin resmi internet sitelerinde duyurulacaktır. Yani emniyetin, EGM'nin internet sayfasını sürekli takip edeceğiz. Hangi ile ne kadar kontenjan var? Bakın Adana'ya 75 alım yapılacakmış. Konya'ya 50, Adıyaman'a 15, Kütahya'ya 15, Malatya'ya 25, Manisa'ya 30. Bakın burada iller ve müracaatları kabul edilecek olan sayılar var. Elazığ 40, Edirne 20, Şanlıurfa bakın 35. Tek tek buradan hangi ilden müracaat etmek istiyorsanız o ildeki kontenjan sayısını görebilirsiniz. Türkiye'nin 81 ilinde alım var arkadaşlar. Bakın en son Düzce'de 15 kişi.
Düşündüğünüz ilde en az bir yıldır ve daha fazla süredir, bunu unutmayın, başvuru yaptığınız il sınırları içerisinde son bir yıl veya daha fazla süredir ikamet ediyor olmanız gerekiyor. Hani ben gidip işte Kırıkkale'den, Giresun'dan, Gümüşhane'den müracaat edeyim lüksünüz yok. Bir ilden müracaat ediyorsunuz ve o ilde en az bir yıldır ikamet ediyor olma şartınız var. Başka şartlar nelerdir başvuru yapacaklarda? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, en az lise veya denge okul mezunu olmak, en az. En az 1,67 santim boyunda olmak, beden kitle arası yani kilonuzla boyunuz arasında 18 fark olacak ya da 27 fark. Yani 28 kiloluk bir fark olursa alınmazsınız. Başvuru yaptığınız il sınırları içerisinde son bir yıl veya daha fazla süredir ikamet ediyor olmak, bu çok önemli. Askerlik görevini bitirmiş olmak, 18 yaşını tamamladıktan sonra yaptırılan yaş düzenlemeleri düzeltmeden önce yaş dikkate alınmak kaydıyla başvuruların başladığı tarih itibariyle 18 yaşını tamamlamış ve 31 yaşından gün almamış olmak. Yani 2004 tarihinde ve öncesi doğmuş olmak ya da 92 tarihinde ve sonrası doğmuş olmak gerekiyor arkadaşlar. Hapis cezası, yüz kızartıcı bir suçu olmaması gerekiyor. Türk toplum telakkilerine göre kötü şöhretli tanınmamak, kamu haklarından mahrum olmamak, kamu hizmetlerinden mahrumiyet cezası ile mahkum bulunmamak, memuriyete engel bir hali bulunmamak, silah taşımaya veya silahlı görev yapmaya hukuki bir engeli bulunmamak, Emniyet Teşkilatı Sağlık Şartları Yönetmeliğinde belirtilen şartları taşımak, adayın kendisinin ve evli ise eşinin genel ev, birleşme yeri, randevu evi, tek başına fuhuş yapılan konut ve benzeri yerlerde çalışmış veya aracılık ve bekleyicilik fiillerinde bulunmamış olmak, genel ahlak ve edebe aykırı mahiyette her türlü yazılı, sesli ve görüntülü eserleri kaydedildiği materyale bakılmaksızın üretmek ve satmaktan veya kumar, uyuşturucu, uyarıcı madde nedeniyle hakkında herhangi bir adli veya idari soruşturma ve kovuşturma devam ediyor olmamak, bunlardan dolayı idari yaptırım uygulanmamak veya bu işler nedeniyle hüküm giymemiş olmak gerekiyor arkadaşlar. Alkol, uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanımı nedeniyle tedavi görmüş veya görüyor olmamak, sağlık şartları yönetmeliği hükümleri hariç herhangi bir nedenle polis eğitim kurumlarından çıkarılmamış olmak, Başvuru tarihinde herhangi bir siyasi partiye veya siyasi partilerin yan kuruluşlarına üye bulunmamak, güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması olumlu olmak, terör örgütleriyle bu örgütlerin legal veya illegal uzantılarına, eylemlerine, toplantılarına, yürüyüş ve mitinglerine karışmamış, desteklememiş ve katılmamış olmak gerekiyor. Bunları yine sizler tekrar okuyun arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Başvuru ve sınav tarihi var arkadaşlar. 28 Nisan 2022'de internet üzerinden ön başvurunuzu yapabilirsiniz. 13 Mayıs 2022 tarihleri arasında saat 5'e kadar. Bakın HTTPS mavi butonla yazılmış pa.edu.tr. Bak burada adresi üzerinden adayın evlet kapısı, e-devlet kapısı şifresiyle giriş yapmak suretiyle ilgili alanların aday tarafından gerekli bilgileri doldurulması şeklinde yapılacak diyor başvurular. Bunu unutmuyoruz. Şehit ve vazife malulleri olanlar eş veya çocukları statüsündeki adayların ön başvuruları başkanlığımızca yapılacağından adayların dilekçeleri ile şehitlik veya vazife malulü belgesinin ilgili kurumca onaylı örneği SGK'dan alınacak belge ön başvuru tarihleri arasında 0312 462 87 29 numaralı faksa göndermeleri gerekmektedir diyor. Başvuruda neler gerekiyor? Buradaki tüm belgeleri bakın, katılmak isteyen adaylardan sınav başvuru dilekçesi, kimlik fotokopisi, tek tek bunları okuyun arkadaşlar. Bu sizin için önemli. Bir de başvuru ücretini yatırmanız gerekiyor. 340 TL. 28 Nisan 2022'de saat 9'da yatırabilirsiniz başvurulara internet üzerinden ön başvuru yapacak arkadaşlarım bu ücreti yatırmalı. 13 Mayıs 2022 saat 5'e kadar Polis Akademisi Başkanlığı Döner Sermaye İşletmesi Müdürlüğü'nün Halkbank Gölbaşı Şubesi Ankara 2021'e 1. dönem çarşı ve mahalle bekçiliği giriş sınavı isimli hesabına 340 TL başvuru ücreti ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. Adayların sınav ücretini yatırırken kendi adına kendi TC kimlik numarası ile birlikte 2022/1. dönem çarşı ve mahalle bekçiliği giriş sınavı için ücret yatırdıklarını belirterek sınav ücretlerini yatırmalarını ve alınan dekontu şahsen başvuru esnasında yanlarında getirmeleri gerekmektedir diyor. Şehit veya vazife malulü olanların eş veya çocukları sınav ücreti yatırmayacaklar diyor arkadaşlar. Bu da önemli. Onun dışında uzun bir kılavuz bu. Tek tek sizin bu kılavuzu okuyarak ona göre ön başvuruyu yapmanızı öneriyorum ben. Şimdiden düşünen tüm arkadaşlarıma hayırlı uğurlu olsun diyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sevgiyle kalın.